Biz AK Parti'den şu anda zarar görüyoruz. Şu, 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 şu sebeplerle. Seçimde biz size oy vermeyeceğiz diyebilirsiniz. O bir tavırdır. Doğrudur, yanlıştır. Bunu tartışırız. Ama sen şunu diyemezsin. Ben C H P'ye oy toplayacağım, ben M H P'ye oy toplayacağım diyemezsin. Böyle dersen yanlış olur. Neden yanlış olur biliyor musunuz? Dini cemaatler siyasi parti gibi değildir. Siyaset düşünemezsiniz siz. Siz millete eğitimle vesaireyle toplumsal faaliyetlerle iyilik yapmaya çalışıyordunuz. Şimdi nasıl olur da AK Parti'ye karşı başkalarının değirmenine su taşırsınız? Bundan sonra siz, şurada bir hafta kaldı. Eğer böyle yapmaya devam ederseniz seçimden sonra biz Allah'ın izniyle yine kazanırız ama artık size yardımlar, himmetler, destekler ne kadar gelir onu da düşünün bakalım. Zaten geçtiğimiz günlerde Ertuğrul Günay'la iki arkadaşı İzmir'de hava gazı fabrikasında bir basın toplantısı yapmışlar. Buradan kulaklarını çınlatayım. Balıkesir'in medyası. Bombaları size sakladık. Bu kıyamı unutmayın. Hava gazı fabrikasında İzmir'de basın toplantısı yapmışlar. Bunlar bizim arkadaşlarımızdı. Geçmişi hatırlıyorum. Erkan Mumcu da böyleydi. Murat Başesgioğlu da böyleydi. Biz onları milletvekili yaptık. Hiç ihtiyacımız yokken yaptık. Bu partiye bir güç katarlar mı, bir değişiklik olur mu diye düşündük. Kötü insanlar olduklarını da şu anda söyleyemem. Ama insan siyasette hata yaparsa bunu büyük bir şekilde öder ve siyasi hayatı biter. Ben o açıdan üzülüyorum. Hava gazı fabrikasında yaptıkları toplantıda diyorlar ki biz seçimlerden sonra bir değerlendirme yapacağız. Belki bir parti kurabiliriz. Yeni bir siyasi oluşum. Şimdi o arkadaşlarıma geçmişteki merhabamızın, selamun aleykümlerimizin hatırına iki şey hatırlatayım. Ey İlhan İşbilen, ey bir başkası, ey Ertuğrul Günay. Şunu söylüyorsunuz, aslında biz bunu bekliyoruz. Geç kalmanıza gerek yok. Adam gibi partinizi kurun, adam gibi karşımıza çıkın. Biz bunu istiyoruz. O zaman bu cemaat denen, camia denen, hizmet denen grubun bir siyasi rakibi oluruz. O zaman karşımıza çıkarlar, biz sizden daha iyi yöneteceğiz bu ülkeyi. Siz yanlış yaptınız derler, milletten ne kadar oy alırsa o kadar da söz sahibi olurlar. Ama şimdi hem dini cemaatiniz değil, hem de siyasi faaliyette bulunursanız bu kendinizi inkar olur. Siz siyasi bir organizasyonu bir an evvel kurun ve karşımıza öyle çıkın. Mertçe çıkın, açık çıkın. Biz de bir siyasi partiyiz deyin.
Ama onlara iki tane tavsiyem oldu. Bir, böyle toplantıları bundan sonra hava gazı filan fabrikasında yapmayın. Adı bile zaten ürkütücü. Gaza mı geldiniz yoksa? Hava gazı fabrikasında parti kuracağız diyor ya. Edip, Allah aşkına insan yerini mi seçer? Bak bunun misali şu. Şimdi Ankara'dayım. otuz kişiyi bulursun, bir dilekçe, Ankara'da bin liralık, iki bin liralık bir yer, bir tabela asarsın, oldu sana bir parti. Şu anda Türkiye'de kaç parti var biliyor musun? yetmiş dokuz parti var. Adını bile bilmediğiniz. Sen de onlardan birisi olursun. Millet niye senin arkandan gitsin? Sen ne farkın var? Sen bizden seçilmişsin, başka partiye gitmişsin. Buradan çıkar başka bir yere de gidersin. Artık bunu ispatlıyorsun. Senin AK Parti'nin nesini eleştireceksin ve niçin millet senin arkanda duracak, destek olacak? Tavsiyem odur. Aklınızı başınıza alın ama kurarsanız da iyi ederseniz biz de artık karşımızda bir parti var diye bundan sonra daha rahat hareket ederiz. Yoksa herkes üzülüyor. Ya bu insanlar ne kadar da iyi insanlardı. Şunları şunları da yapmışlardı. Bak meğerse adamlar parti kurdular. Demek ki asıl niyetleri buymuş diyecekler. Allah hepimize ıslah etsin ve doğru yolu göstersin. Kardeşlerimizden, arkadaşlarımızdan rica ediyorum. AK Parti'nin aleyhinde başka partilerin değirmenine su taşımak kimseye yakışmaz. Bana oy vermezsen saygıyla karşılarım. Ama AK Parti'yi ezmek için başkasına oy verir ve bile bile onu kazandırırsan artık benim gözümde senin değerin koskoca bir sıfır. Bunu da iyi bilesin.